Görmek ve böyle interaktif bir şekilde hep beraber bir oyun içerisinde öğrenmek çok daha pekiştirici oldu.
Atmosfer bambaşkaydı. Bir an gerçekten oyunda olduğumuzu unutup ciddi anlamda bir distopyanın içinde olduğumuzu zannettik.
Bence en önemlisi birbirimizi dinlememiz ve farklı fikirlere açık olmamız olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz oyunların daha da artmasını istiyorum. Katılmak çok isterim. Çok keyifli bir gündü.
C C I değerler arasında bulunan takım çalışmasını sonuna kadar kullandığımız, takım arkadaşlarımızla beraber entegre olduğumuz çok keyifli bir süreçti.
Dünyayı C C I ailesi olarak kurtardık.
Kurtardık.
Bize güvenin.